Merhaba sevgili dostlar, Formula 1 2023 bizlerle beraber ama pek çoğumuzun bu heyecanın içerisinde kaçırabileceği ufak bir detaydan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Monaco'da McLaren özel bir kaplama kullandı, araç kaplaması kullandı. Eğer siz de oyun içerisinde bu özel araç kaplamasına erişmek istiyorsanız benim gibi, isterseniz adımları takip edebilirsiniz. Ana menüdeyim, Formula World ekranına geliyorum. Hemen Formula World ekranının altından play dediğim zaman açılan ekranda Solo ve Multiplayer Events var. Buraya basıyorum. Hemen Solo'nun altında McLaren Anniversary Event, yani McLaren'in yıl dönümü özel etkinliği. Şimdi buraya dikkat etmeniz gereken nokta şurası. Ben çünkü dikkat etmediğim için biliyorum ki, eminim ki birkaç kişi benim gibi gözünden kaçıracak. Burada objektif default olarak, varsayılan olarak %5'e girmemizi istiyor bizden. Fakat biz %5'e, yani bilmiyorum aramızda yarışçılarımız var mıdır ama birazcık zor bir şey sıradan casual oyuncular için. Dolayısıyla bu objektifi, bu hedefi aslında değiştirebiliyoruz. Bunu şu şekilde yana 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 geldiğimizde %100 yaparsanız bu etkinliği, eğer hedefi tamamlarsanız, Lando ile podyuma çıkarsanız her türlü size aracın kaplamasını veriyor olacak. Bu önemli bir detaydı, gözden kaçabilir diyerekten bir video yapmak istedim. Zaten hatta şöyle size bir objektif ödüllerini de göstereyim. Buradan gördüğünüz gibi McLaren'ın Triple Crown livery'si kaplaması bizlerle beraber olacak bunu tamamladıktan sonra. Fakat eğer hemen gelmezse korkmayın. Çünkü büyük bir ihtimalle gelmeyecek. Bana da henüz gelmedi. Bu etkinliğin yaklaşık 2 gün içerisinde biteceğini gördük. 2 gün içerisinde büyük bir ihtimalle herkesin hesabına bu hediye tanımlanmış olacak diye tahmin ediyorum. Forumlarda okuduğum kadarıyla ben de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.